Şayan hayret. İlk kez böyle bir semptomla karşılaşıyorum.
Ne diyeceksiniz hocam?
Kızım, şimdiye kadar bildiklerinin hepsini sil, yazdıklarını da sil ve şunu yaz. Plak kompleksi.
Ne varsa plak kompleksi?
Sahibinin sesi.
Sahibinin köpek sesi. Burası Bakırköy'de bir hastane. Ben 399 numaralı hasta. Teşhis plak kompleksi. Marka sahibinin sesi. Bir iğne görmeyeyim fırıl fırıl dönerim. Yolunuz buraya düştüğünde bana plak fırçası getirin. Kristal iğne getirin. Ben insanları çok severdim. Çok severim. Ne var ki sevdiğim kadar sevilmedim. Çok saftım bir zaman. İnandım, kandırıldım. Amirlerime, karıma, vatanıma, vazifeme köpek gibi sadıktım. Belki bu yüzden köpek yerine sahip. 70'ime bir yaş kala teşhisimi koydular. Tam uyanacaktım. Bütün bir saçma şarkıyı baştan sona çizip kendi şarkıma başlayacaktım. Müsaade etmediler. Bana deli dediler. Ben şimdi bütün şehir uykudayken gözümü hiç kırpmıyorum. Ve tıpkı kozasını ören ipek böceği misali mırıl mırıl kendi plağımı dolduruyorum. Ama bu sır sizle benim aramda. Ne olur doktor duymasın.
Bu seferki plağın adı sahibenin sesi değil. Bu seferki plağın adı Vicdani'nin öz sesi. Bütün bir dünyaya karşı okkanın altına gitmiş, kaybetmiş, hor görülmüş küçük adamların uyanış marşı. Çok sade melodisi. Yalın, güçlü, imanlı. Ey benim kardeşim, ibret olsun hayatım. Ne olur, açın gözünüzü. Siz de benim gibi safçasına plak olmayın. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. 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 Sakın plak olmayın. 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 Sakın plak olmayın.